Hayatın boyunca koştun, çabaladın, direndin, kendi aklına, kendi gücüne, kendi planlarına güvendin. Ben yaparım dedin, ben çözerim, ben bu duvarı aşarım ve o duvarları kendi ellerinle, kendi inadınla ördün. Ve bir gün, bir gün o duvarlar üzerine yıkılır, bütün kapılar yüzüne kapanır, güvendiğin herkes bir bir gider, nefesin kesilir, dizlerinin bağı çözülür. Artık ne yapacak bir planın ne de tutunacak bir dalın kalmıştır. O an, o her şeyin bittiği, o çaresizliğin en dibini iliklerine kadar hissettiğin an. İşte o an, o Allah'a en yakın olduğun ilk andır. Çünkü senin gücünün bittiği yer, onun kudretinin başladığı yerdir. O an, içindeki o ben yaparım diyen kibir ölür ve yerine sadece sen yaparsın diyen o kutsal teslimiyet doğar. Bu anın sırrı şudur güzel kardeşim. İnsanın kendi hiçliğini, kendi aciziyetini iliklerine kadar hissettiği bu anda ettiği dua, en saf, en filtresiz, en riyasız duadır. Normalde dua ederken bile bir planımız vardır, bir beklentimiz, bir şartımız. Ama o an bütün planlar bitmiştir, bütün hesaplar kapanmıştır. Artık bir şey istemiyorsun, artık sadece sığınıyorsun. Kalbinden artık süslü cümleler dökülmez. Sadece bir fısıltı, bir iç çekiş yükselir. Ya Rabbi, ben yapamadım, gücüm yetmedi, aklım ermedi, bütün kapıları denedim, hepsi yüzüme kapandı. Ben bittim, bütün gücümle, bütün inadımla, bütün planlarımla bittim. Şimdi sen başla. Her şeyi, o taşıyamadığım bütün yükleri, o çözemediğim düğümleri, hepsini sana bıraktım. Bu bir talep değildir, bu bir teslimiyettir ve Allah kendisine böyle aciziyetle gelen kulunu asla geri çevirmez. Çünkü o an senin ben dediğin aradan çekilir ve o senin kalbine tecelli eder. Gündüzleri herkesin içinde maskeler takarsın, güçlüsündür, neşelisindir, her şey yolundaymış gibi davranırsın. Ama gece, gecenin karanlığı çöktüğünde, yastığa başını koyduğunda işte o an tüm maskeler düşer. Kimsenin bilmediği, belki senin bile kendine itiraf etmekten korktuğun o günahın, o hatanın ağırlığı bir dağ gibi çöker kalbinin üzerine. Bir utanç ateşi başlar içinde, bir pişmanlık sızısı. Konuşamazsın, kimseye anlatamazsın. O an dünyadaki en yalnız insan sensin, o günahınla baş başa. İşte o an, o Allah'a en yakın olduğun ikinci andır. Çünkü kırık bir kalp Allah'ın rahmetinin en çok tecelli ettiği yerdir. O, altın tahtalara, süslü saraylara değil, pişmanlıkla paramparça olmuş kırık kalplere misafir olur. Bu anın sırrı şudur güzel kardeşim, dille, alışkanlıkla söylenen binlerce estağfirullah zikrinden çok daha kıymetlidir, kalpten akan bir damla samimi gözyaşı.
O gözyaşı senin en savunmasız, en gerçek, en çıplak halindir. O an dudaklarından bir yakarış dökülmez, dökülemez. Çünkü yüzün yoktur. Çünkü kelimeler o anki utancını tarif etmeye yetmez. Yakarış kelimesizdir. Sadece o iç sızısı, o geri dönme arzusu, o yastığı ıslatan sessiz damlalar. İşte o gözyaşı, dillerin söyleyebileceği en güçlü tövbedir. O gözyaşı, Ya Rabbi ben çok büyük bir hata yaptım, yüzüm yok sana gelmeye ama senden başka gidecek kapım da yok, başka sığınacak kimsem de yok, ne olur affet beni demenin en sessiz ama en içten en güçlü halidir.
Ve sen bilmezsin ama o damla cehennem ateşini söndürecek kadar kutsaldır. Çünkü o damla pişmanlığın en saf halidir ve Allah pişman olan kulunu çok sever. O gözyaşını görür, kalbinin kırıklarını onarır ve seni o yükten arındırır. Acziyetinle ona teslim oldun, gözyaşlarınla arındın. Şimdi sıra geldi üçüncü ve belki de en tatlı ana, gecenin o mahrem sessizliğine. Şöyle der eskiler, gündüz insanlar için, gece ise Allah içindir. Gündüz aklın konuşur, dünya konuşur, herkes konuşur ama gece, herkes uykuya daldığında, şehir sustuğunda, telefonlar sessizleştiğinde işte o an kalp konuşmaya başlar. Ve o an, o, Allah'a en yakın olduğun üçüncü andır. Çünkü o an senin en samimi, en filtresiz halindir. O an ezberlediğin dualar, aklında tuttuğun o süslü cümleler biter. Artık bir alime, bir hocaya, bir kitaba ihtiyacın yoktur. Sadece sen varsındır ve seni senden daha iyi bilen Rabbin. Bu anın sırrı şudur güzel kardeşim. Bu an bir ibadetten öte bir sohbettir. En yakın dostunla, en vefalı sırdaşınla dertleştiğin o an. Yakarışın artık resmi bir talep değildir. Kalbinden dökülen samimi bir sohbettir. Yatağında uzanırken ya da pencereden dışarıyı seyrederken başlarsın içini dökmeye. Ya Rabbi, bugün şöyle şöyle oldu. Falanın söylediği şu söz kalbimi ne kadar da kırdı biliyor musun? Ama sonra şu küçük iyilikle karşılaşınca içim nasıl da ısındı, o da senden değil mi? Yarın için biraz endişeliyim, o iş nasıl olacak bilmiyorum, bana bir yol gösterir misin? Ah bir de şu huyum var ya, bir türlü düzeltemiyorum, bana yardım et ne olur. Bu bir istek listesi değildir, bu bir dertleşmedir. Bir çocuğun günün sonunda babasına koşup her şeyi anlattığı gibi sen de günün sonunda Rabbine koşarsın. Ona güvenirsin, ona sığınırsın, onu sırdaş bilirsin. Ve unutma, Allah kendisiyle böyle dostça, böyle samimiyetle sohbet eden kulunu çok sever.
O an duaların belki de en makbul olduğu andır. Çünkü o anda sen onu sadece bir yaratıcı olarak değil, aynı zamanda en yakın dostun, en mahrem sırdaşın olarak görürsün. Ve bir dost, dostunun çağrısına kayıtsız kalır mı hiç? Hayatta öyle anlar gelir ki dünya adeta üzerine yıkılır. En güvendiğin insan sırtından vurur, en yakının kalbini kırar, hakkın olan elinden alınır. O an canın öyle bir yanar ki içinde bir ateş alevlenir. Nefsin karşılık ver, misliyle cevap ver diye bağırır. Şeytan kulağına intikam al, hakkını yerde bırakma diye fısıldar. Kalbin öfkeyle, kinle dolar. İşte o an, o Allah'a en yakın olduğun dördüncü andır. Çünkü o an imanın en zorlu sınavlarından birinin tam ortasındasınızdır. İki yol vardır önünde. Ya nefsine uyup o ateşi daha da harlayacak, kendi adaletini sağlamaya çalışıp kalbini zehirleyeceksin ya da o ateşi söndürecek tek bir şeye sığınacaksın: Allah'ın adaletine. Bu anın sırrı şudur güzel kardeşim. Kendi adaletini aramaktan vazgeçip mutlak adalet sahibine, el-adl olana sığınmaktır. Bu zayıflık değildir, bu en büyük güçtür. Çünkü sen o davayı fani ve eksik olan insan mahkemesinden alıp hiçbir şeyin gizli kalmadığı, zerre kadar haksızlığın karşılıksız bırakılmadığı ilahi mahkemeye taşımış olursun. Bu anın sırrı şudur güzel kardeşim. Kendi adaletini aramaktan vazgeçip mutlak adalet sahibine, el-adıl olana sığınmaktır. Bu zayıflık değildir, bu en büyük güçtür. Çünkü sen o davayı fani ve eksik olan insan mahkemesinden alıp hiçbir şeyin gizli kalmadığı, zerre kadar haksızlığın karşılıksız bırakılmadığı ilahi mahkemeye taşımış olursun. Bu anın sırrı şudur güzel kardeşim. Kendi adaletini aramaktan vazgeçip mutlak adalet sahibine, el-adıl olana sığınmaktır. Bu zayıflık değildir, bu en büyük güçtür. Çünkü sen o davayı fani ve eksik olan insan mahkemesinden alıp hiçbir şeyin gizli kalmadığı, zerre kadar haksızlığın karşılıksız bırakılmadığı ilahi mahkemeye taşımış olursun. Bu anın sırrı şudur güzel kardeşim. Kendi adaletini aramaktan vazgeçip mutlak adalet sahibine, el-adıl olana sığınmaktır. Bu zayıflık değildir, bu en büyük güçtür. Çünkü sen o davayı fani ve eksik olan insan mahkemesinden alıp hiçbir şeyin gizli kalmadığı, zerre kadar haksızlığın karşılıksız bırakılmadığı ilahi mahkemeye taşımış olursun.
Yakarışın artık bir beddua, bir lanet değildir. O, bir tevekkül, bir teslimiyet yakarışıdır. Ellerini açarsın, belki de gözyaşları içinde fısıldarsın.
Ya Rabbi, sen her şeyi gören, her şeyi bilensin. Kalbimin ne kadar yandığını, bana yapılan bu haksızlığı en iyi sen bilirsin. Ben aciz bir kulum, bu öfkenin yükünü taşıyamıyorum. Bu davayı, bu acıyı, bu hakkımı hepsini sana havale ettim. Hüküm yalnızca senindir. İşte bu cümle, bu kalbi kinden, nefretten ve intikam ateşinin zehrinden arındıran en güçlü panzehirdir. O an omuzlarındaki o ağır yükü ona teslim edersin ve bir anda hafiflersin. Artık o davayı düşünen sen değilsin, o davanın sahibi olan Allah'tır ve O en güzel vekildir. Aciziyetinle, pişmanlığınla, sohbetinle, sabrınla hayatın zorlu anlarında ona yaklaştın. Ama Allah'a en yakın olacağın anlar sadece zorluk anları değildir. Bazen O, sana rahmetini en beklemediğin anda en tatlı şekilde gösterir. Hiç ummadığın bir yerden gelen bir rızık, tam ihtiyacın olduğu anda uzanan bir yardım eli, bir çocuğun o masum tebessümü ya da bir hastalıktan sonra gelen o ilk sağlıklı nefes. O an kalbini öyle bir sevinç, öyle bir minnet kaplar ki. İşte o an, o Allah'a en yakın olduğun 5. andır, şükrün o manevi sarhoşluğu. Bazen öyle bir lütufla, öyle bir güzellikle karşılaşırsın ki, dilinden dökülen elhamdülillah kelimesi bile o an kalbinin hissettiği o coşkuyu, o minneti anlatmaya yetmez. Bu anın sırrı şudur güzel kardeşim, nimeti değil, nimeti vereni görmektir. O an sadece önüne konulan o güzel şeye sevinmezsin. Asıl sevincin seni hatırlayan, seni unutmayan, sana bu lütfu gönderen Rabbinedir. O an, onun sana olan sevgisini, şefkatini, cömertliğini iliklerine kadar hissedersin. Kalbinde ona karşı tarifsiz, coşkun bir sevgi seli başlar. Yakarışın artık kelimelerle değildir. Kelimeler o an yetersiz kalır. Yakarışın o anki halindir. Yüzüne yayılan o içten tebessüm, kalbindeki o durdurulamaz coşku, minnetten dolayı gözlerinin dolması. İşte o hal en güzel şükürdür. O hal en makbul hamddir. O an sen aslında dilinle değil, tüm varlığınla, tüm ruhunla seni çok seviyorum ya Rabbi, beni unutmadığın için, bana bu güzelliği lütfettiğin için sana sonsuz şükürler olsun dersin. Ve o, senin o kelimesiz, o en samimi şükrünü duyar. İşte böyle güzel kardeşim, Allah'a giden o gizli patikaları, o sırlı yolları ve ona en yakın olacağımız o kutsal anları birlikte keşfettik. Demek ki o seni hep duyuyor. Yeter ki sen ona gücünün bittiği, ben bittim, sen başla dediğin o mutlak aciziyet anıyla seslen. Demek ki o seni hep duyuyor. Yeter ki sen ona kelimelerin yetmediği, pişmanlığının bir damla gözyaşına dönüştüğü o sessiz tövbe anıyla seslen.
Öğrendik ki O seni hep duyuyor. Yeter ki sen O'na, herkesin sustuğu, kalbinin O'na en yakın bir dost gibi dertlerini fısıldadığı o mahrem gecelerinle seslen.
Gördük ki O seni hep duyuyor. Yeter ki sen ona, canın yandığında, intikam ateşini sana havale ettim diyerek söndürdüğün o zorlu sabır anıyla seslen. Ve anladık ki O seni hep duyuyor. Yeter ki sen ona, beklemediğin bir lütuf karşısında dilinin değil, tüm ruhunun tebessüm ettiği o kelimesiz şükür anıyla seslen. Bu anlar uzakta değil, kalbinin bir atışı kadar yakın. Bir sonraki çaresizliğin, bir sonraki gözyaşın, bir sonraki gecen. Belki de onunla en yakın olacağın, duanın arşa yükseleceği o kutsal an olabilir. Sakın bu daveti kaçırma. Şimdi hep birlikte kalbimizin en derininden gelen bir yakarışla Rabbimize yönelelim. Ya Rabbi, bize aciziyetimizde sana sığınmayı, pişmanlığımızda senden af dilemeyi, gecelerimizde seninle sohbet etmeyi, haksızlığa uğradığımızda sana havale etmeyi ve nimetlerinle karşılaştığımızda sana kalpten şükretmeyi nasip eyle. Bizi seni her an duyan ve sana her an yakın olan o bahtiyar kullarından eyle. Amin, amin, amin. Eğer bu sohbetimiz kalbinize dokunduysa, eğer bu manevi yolculuk ruhunuza bir umut verdiyse, lütfen bu nurun daha fazla kalbe ulaşmasına vesile olun. Videomuzu beğenmeyi, bu anlardan hangisini en çok yaşadığınızı, hislerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı ve en önemlisi bu huzur halkasına bir sevdiğinizi de dahil etmek için videoyu paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak da bu manevi yolculukta yeniden buluşabiliriz. Allah'ın rahmeti ve selamı üzerinize olsun. Ona emanet olun.